Meram Belediyesi'nin Bizim Meram'da mahalle şenlikleri Sefaköy Mahallesi ile start aldı. İlçenin on dokuz ayrı mahallesinde gerçekleştirilecek şenliklerin ilkinde Sefaköylüler unutulmaz bir gece yaşadı.
Yürüyorum yürü, fistanının sürü. Şimdi de geçti buradan Konya'ların biri.
Katılımın yoğun olduğu gecede ilk konuşmayı AK Parti Meram İlçe Başkanı Mustafa Dolular yaptı.
Sefaköy, Sefaköy olalı herhalde böyle bir e, ortam görmemiştir. Eğlence, kutlama, böyle bir birliktelik, böyle bir neşe, böyle bir eğlence ilk defa yaşıyor diye düşünüyorum. Sayın Başkanımıza Sefaköylüler adına çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımızın enerjisine biz yetişemiyoruz. Gece gündüz sabah akşam elhamdülillah koşturuyor Meram'ımız için.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş da şenlikleriyle mahalle kültürünü canlı tutmayı ve insanları bir araya getirmeyi amaçladıklarını vurguladı ve ekledi.
Sefaköylüler beni sever. Ben onları zaten çok seviyorum. Burayı kendi memleketim gibi görürüm. Kendi mahallem gibi görürüm. İnşallah biz de Sefaköylüler Sefaköy'den merkeze taşınmasınlar diye hakikaten elimden geldiğince, cebim yettiğince, yani bütçem yettiğince Rabbimizin verdiği sürece ben de burası için özel koşturduğum yerlerden bir tanesi. Benden duanızı eksik etmeyin diyorum. Hepinizi ayrı ayrı küçüklerimi ve yaştaşlarımı öpüyorum. Büyüklerimin de ellerinden öpüyorum.
Konuşmaların ardından geçilen şenliklerde Sefaköylüler gece boyunca doyasıya eğlendi. Meram Belediyesi tarafından organize edilen mahalle şenlikleri ilçenin on dokuz mahallesinde yaz boyunca devam edecek. on dokuz mahallenin altısında ise şenlikler kapsamında bisiklet yarışları da düzenlenecek. Sefaköy ile başlayan şenlikler yirmi dokuz Ağustos Salı günü Dere Mahallesi ile son bulacak.